Teknik Kariyer kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Bu videoda E36 aracımızın karter contasını değiştireceğiz. Diğer araçlarda olduğu gibi bu araçlarda da kolay değil. Özellikle BMW grubu araçlarında, Mercedes grubu araçlarında motorun alt traversini, taşıyıcılarını vesaire komple indirip motoru askıya almak gerekiyor. İşimiz biraz zor ama fabrikasyon contası var üzerinde ve aşırı derecede yağ kaçağı artık başladı. Ben de Elring marka bir conta alarak bunun değişimini yaparak sizlere göstereceğim. Şimdi aracımızın altına baktığımız zaman şöyle gördüğünüz gibi epey bir yağ kaçağı var buralarda. Şimdi hangi parçalar sökülecek ben teker teker onları göstereyim. Çünkü bu civata sökme, somun sökme işleriyle pek fazla vakit kaybetmeyeceğim sizlere göstermek için. İşte burada salıncağımızın askı rotunun somunu var, bu sökülecek. Yine uzun rotilimizin üstte civatası var, somunu var, o sökülecek. Buradaki salıncak burcumuzun bulunduğu yerde iki adet civata var. Bunlar sökülecek ve salıncak aşağı alınacak. Salıncak boşa alındıktan sonra aynı şekilde diğer salıncağımız da boşa alacağız. Sadece salıncağı tutan yer şurası olacak. Daha sonrasında buradan şu şekilde motorumuzun şuradaki demirini, şaseye bağlı tutan demirimizi sökeceğiz. Bu demiri de aldıktan sonra karterimizi ileri alabilmek için herhangi bir engel kalmayacak. Yalnız karteri birazcık daha aşağı alabilmek için şurada hemen şöyle gösterecek olursam şu şekilde bakın şurada her iki tarafta motor takozlarını ben yakın zamanda değiştirmiştim. Motor takozlarının somunları var. Bu somunları da söktükten sonra motorumuz üst taraftan boşa çıkacak. Daha sonrasında şurada taşıyıcımızın şu şekilde iki tane civatası var. Burada var ve burada var. Diğer tarafta da aynı şekilde var. Bunlar söküldükten sonra taşıyıcıyı aşağı alacağız. Taşıyıcıyı aşağı aldıktan sonra burada belli bir boşluk olacak. Tabii bunu aşağı alırken motorumuzu şuradaki bölümden de krikoya vuracağız. Şanzıman krikosuyla. Ve bu şekilde motorumuz havada dururken taşıyıcı aşağı düşecek. Daha sonrasında karterimizin cıvatalarını sökeceğiz ve karterimizi arkaya doğru çektirerek alacağız.
Evet, bir saatlik uğraşın sonunda karterimizi aldık. Neler söküldü zaten ön izlemede de gördünüz. Motor kulağının bulunduğu yerdeki taşıyıcıyı söktüm. Direksiyon mafsalının olduğu yerdeki parçamız söküldü hemen tam şurada. Bu şöyle gösterebilirsem. Evet, şuradaki mafsalımızın direksiyondan ayırdım. Bir de direksiyon pompasını şu şekilde şöyle iki civatası var. Kayışı gevşettikten sonra direksiyon mafsalımızın, daha doğrusu direksiyon taşıyıcımızın bir tane civatasını söktüm, diğerini de gevşettim. Şöyle oynattığım zaman karter olduğu gibi çıktı. Bir de viraj demirimiz var. Viraj demirimizi aldık. Bu şekilde çıkarttık. Gördüğünüz gibi motorumuz askıda. Bu şekilde dikkatli bir şekilde yaklaşık şöyle size de göstereyim. 15-20 tane civata var şurada. Bu civataları tek tek sıralamasına uygun olarak tekrar takacağım. Kendime göre bir sıralama yaptım. Bu şekilde bunu söktük. Şimdi karterimizin içerisindeki yağ burada, hemen şöyle göstereyim size. Yağ burada süzülüyor kovamızın içerisinde. Yağımız çünkü yeniydi. Daha sonrasında ben bu karterimi şöyle güzelce temizleyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi her tarafı yağ. Temizledikten sonra da yeni contamızı takacağız ve buradaki yaptığımız sökme işlemini tersine devam ettireceğiz. Ben ekstra bir de sıvı conta kullanacağım. Bu şekilde ben önce bir temizleyeyim yağ süzüldükten sonra. Daha sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Evet sevgili dostlar, burada temizlik yaparken başımıza bir iş geldi. Şuranın şöyle boydan boya çatlak olduğunu gördüm. Aslında buradan bir yağ kaçağı yoktu ama Ben de mecburen yeni bir karter almak zorunda kaldım. Şöyle bakın, burası da şu şekilde şöyle çatlak ve şuradan şöyle gidiyor. Şu şekilde sanırsam biraz gölge oluyor ama şöyle gösterecek olursam. Evet, bakın tam şurası şöyle boydan boya çatlaktı. Ben de gittim yeni bir tane şu şekilde karter aldım. Şöyle geriden göstereyim size biraz. Bu şekilde aynı karterimiz ama yenisi, içi de boyanmış bu şekilde. Bunu kullanacağız. <clears throat> Bu karterimiz sökmesi zor. Bir daha uğraşmamak adına mecburen sürpriz oldu ama ne yapalım? Artık bu çöp oldu. Biz de yenisini takacağız. Bu şekilde ben sizlere de göstermek istedim. Şimdi karterimizin contasının uzun ömürlü olması açısından ben buraya sıvı conta kullanacağım. Şu şekilde. Şimdi ise aynı şekilde bir de üst kısmına geçeceğim. <clears throat> Özellikle metal kısmına. Dikkatli bir şekilde karterimi yerleştireceğim. Evet, gördüğünüz gibi karterimi tutturdum. Şimdi tüm cıvatalarını 10 Nm'lik torkla sırayla sıkacağım ve tekrar toplama işlemine geçeceğim. Karterimi hemen yağ ile doldurmayacağım. Topladıktan sonra bir yaklaşık 24 saat civarında bekleyeceğim. İyice sıvı contanın kuruması için. Daha sonrasında yağımızı doldurup tekrar çalışma faaliyetini alacağız. Şimdilik benim söyleyeceklerim ve göstereceklerim bu kadardı. Sökme işleminin tersini yaparak toplama işlemini gerçekleştireceğim ve aracımı yatıracağım. Umarım faydalı ve güzel bir video olmuştur. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.